Bu programda sizlerle burçların hangi hastalıklara yatkın olduğu konusunu paylaşacağım. Detaylara geçmeden önce sizlere güzel bir haberim var. Sevgilisiyle veya eşiyle daha sağlıklı bir ilişki yaşamak isteyen ve ne kadar uyumlu olduğunu merak eden takipçilerimizden iki kişiye ücretsiz sinastri haritası ve yüz okuma sanatı ile ilişkide uyumluluk raporu hediye edeceğim. Bunun için tek yapmanız gereken videomuzu izlemek, nasıl bulduğunuzu veya içerik önerilerinizi videonun altına yazmak ve açıklamada linki bulunan formu doldurmak. Formu dolduran 3. ve 9. kişileri seçeceğim. 3 gün içerisinde de raporlarını mail adreslerine ileteceğim. Geleneksel tıbbi astrolojide vücudumuzda bulunan ve mizacımızı etkileyen 4 salgının dengesinin bozulması hastalıkların kaynağı olarak görülür. Amaç bu 4 salgının vücuttaki dengesini koruyarak vücudu güçlendirmektir. Bu 4 salgı şunlardır: Siyah öd, sarı öd, kan ve balgam. Bunlar 4 temel mizaç ile de örtüşmektedir. Melankolik yani hüzünlü mizaç, klorik, sinirli, asabi mizaç, sanguin, iyimser mizaç ve flagmatik, ağırkanlı, soğukkanlı mizaç. Sıcak, soğuk, nemli ve kuru temel kalitelerdir. Ateş, toprak, hava, su bu temel kalitelerin içeriğinden oluşmaktadır. Ateş sıcak ve kurudur. Yani klorik, sinirli, asabi mizacı anlatır. Hava sıcak ve nemlidir. Sanguin yani iyimser mizacı anlatır. Toprak soğuk ve kurudur. Melankolik, hüzünlü mizacı anlatır. Su soğuk ve nemlidir. Flagmatik, ağırkanlı, soğukkanlı mizacı anlatır. Ateş ve hava grubu burçları sıcak ve yang yani erildir. Dışa dönük, aktif ve bedenin yaşamsal sistemlerini idare ederler. Su ve toprak grubu burçları soğuk ve yin yani dişildir. İçe dönük, daha yoğun, alıcı ve yansıtıcı, vücudun beslenmesi ve asimile olmasını sağlarlar. Öncü burçlar Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak burçlarıdır. Öncü burçlar akut hastalıklara yatkın olup ortalama bir dirençleri vardır. Hastalıkların başlangıcı da gerilemesi de net ve anidir. Sabit burçlar Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçlarıdır. Sabit burçlar kronik hastalıklara yatkın olup yaşam gücü en yüksek, en dirençli yapıdadırlar. Bünyeleri ağır kanlı olduğundan vücudun detoksifiye olması yavaştır. Değişken burçlar İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarıdır. Değişken burçlar tekrarlayan hastalıklara, alerjik reaksiyonlara yatkın olup en dayanıksız bünyeye sahiptirler.
Ateş elementi baskın ise ateşli hastalıklar, yanıklar, susuz bırakan kuru nitelikte hastalıklar, öfkeyle birlikte vücudun ısısının aşırı yükselmesi, vücudun iltihaplara ve yüksek ateşe aşırı tepki vermesi söz konusudur. Toprak elementi baskın ise çevredeki toksik materyallerden olumsuz etkilenme, vücut dokularının yoğunlaşması, doku sertleşmesi ve aşırı tüylenme söz konusudur. Hava elementi baskınsa solunum sistemiyle ilgili sorunlar, bağırsaklarda gaz, spazmlar, vesveseler, uykusuzluk ve sinirsel gerginlikler söz konusudur. Bilgisayar ve radyasyondan, medya yayınlarından kötü etkilenme, sinirsel olarak sürekli bilgi yığılmasının getirdiği yıpranmaları da unutmamak gerekir. Su elementi baskın ise duygusal durumların neden olduğu rahatsızlıklar, vücutta çok fazla sıvı olduğundan balgam ve akıntılar, su ve sıvılarla alakalı rahatsızlıklar, nezle, lenfatik sistemin aşırı hassas olması söz konusudur. Geleneksel tıbbi astroloji anlayışına göre vücut yapıları içeriklerindeki en baskın maddeye uygun olarak belirli hastalıklara yatkınlık gösterir. Hava grubu burçlarının sıvısı kan, dolaşım sistemi, yüksek tansiyon, düşük tansiyon, kalple ilgili göğüs hastalıkları ve ayrıca sinir hastalıklarını anlatır. Siyah öd, toprak, karaciğer, akciğerler, psikolojik rahatsızlıklar, uç durumlarda paranoya, şizofreni, depresyon ve melankoli ile özdeşleştirilir. Sarı öd, ateş, karaciğer, sindirim, kazalar, silahla yaralanma, bıçaklanma, kırık kemikler ve dalakla özdeşleştirilir. Balgam, su, neme bağlı hastalıklar, zafiyet, zatürre, su toplanması, ödem, balgam, sinüzit, kanserler ve benzeri ile özdeşleştirilir. Gelelim burçlara. Koç burcu vücutta uzuv olarak kafa ve yüzü temsil eder. Hastalıklar, bu bölgeye gelebilecek darbeler, bu bölgedeki kabarıklıklar, sivilceler, çiçek hastalığı, çatlak dudaklar, polipler, mantar hastalıkları, kafa söz konusu olduğu için beyinle ilgili düşme hastalıkları, felçler, migrenler, baş ağrısı gibi hastalıklar, diş ağrısı özellikle üst çene ve kellik benzeri hastalıklar söz konusudur. Boğa burcu vücutta uzuv olarak omuzların başlangıcına kadar boyun ve enseyi temsil eder. Hastalıklar bu bölgedeki lenf düğümü hastalıkları, boğaz ağrısı, yağ kistleri, gözlerden ya da burundan boğaza akan akıntılar, bademcik iltihabı, bu bölgelerdeki kabarcıklar ve benzeri hastalıklardır. İkizler burcu vücutta uzuv olarak omuzlar, kollar ve ellerle ilişkilidir. Hastalıklar kollar, omuzlar ve ellerdeki tüm hastalıklar ve hasarlar, kan zehirlenmesi, damarlarda tıkanıklık, zihin ve sinir sistemi ile ilişkili olduğundan rahatsızlık verici kuruntular ve benzeri hastalıklar.
Yengeç vücutta uzuv olarak göğüs, diyafram, memeler, kalp, daha ziyade kalp zarları, mide, böğür, dalak, akciğerler ve vücudun mukoza dediğimiz iç kaplamasını temsil eder. Hastalıklar vücudun tamamında ya da göğüste, mide ve memelerdeki kusurlar, yetersiz sindirim, mideyi üşütme, verem, tuzlu balgamlar, ağır öksürükler, su dolu kabarcıklar, midede yaralar, göğüste kanser benzeri hastalıklar. Aslan Burcu, vücutta uzuv olarak üst mideyi, kalbi, sinirleri, yanları, sırtın iki yanını ve sırtı temsil eder. Hastalıklar zatülcenp, kaburgalar ve yan taraflardaki tüm hastalıklar, sırt ağrısı, kalp çarpıntısı ya da sıkışması, şiddetli ateş, kalpteki tüm rahatsızlıklar ve hastalıklar, gözlerde ağrı, veba, ölümcül salgın hastalıklar, sarı humma benzeri hastalıklar. Başak Burcu, vücutta uzuv olarak karın, kalın bağırsak, ince bağırsak ve diyaframı temsil eder. Hastalıklar, bağırsak ve karında yerleşen parazitler, hazımsızlıklar, kolit, bağırsaklardaki tüm engellemeler, çatlamalar, taşlardan kaynaklanan sorunlar, karındaki tüm hastalıklar. Terazi Burcu, vücutta uzuv olarak omurga, alt karın, göbek, böbrek, üreme organları, kalçalar, hastalıklar, böbreklerdeki ve bel kısmındaki tüm hastalıklar, taş, kum, bu bölgedeki damarsal hastalıklar, enfeksiyonlar, ülserler gibi. Kalçaların üst bölümlerinde oluşabilecek sorunlar, sırtta güçsüzlük, kanda bozulma, özellikle asit baz dengesizliği ve benzeri hastalıklar. Akrep Burcu, vücutta uzuv olarak penis, testisler, mesane, kadınlıkla ilgili bölgeler, bağırsakların son bölümü yani anüs. Hastalıklar, gizli bölgelerde ve mesanede kum, taş, anüste çatlaklar, fistüller ya da öbekler, bel soğukluğu, ereksiyon bozuklukları, hem erkeklerde hem kadınlarda özel bölgelerdeki tüm rahatsızlıklar, rahim hastalıkları. Yay burcu, vücutta uzuv olarak uyluklar. Hastalıklar, yay insan vücudunda uyluk ve kaba etleri yönetir. Bu kısımlarda ortaya çıkan tüm fistüller ya da hasarlar, yüksek ateş, attan düşme ya da at veya diğer dört ayaklı hayvanlar tarafından yaralanma, ateşten, ısıdan zarar görme ve spor sakatlıkları. Yay aynı zamanda kalçaların alt bölümlerinde temsil ettiğinden bu bölgelerdeki hastalıklar.
Oğlak Burcu. Vücutta uzuv olarak dizler, deri, yengeçin tersine vücudun dış kaplaması. Hastalıklar özellikle dizlerdeki ve yönettiği bölgelerdeki hastalıklar, incinmeler ya da kırılmalar, özellikle cüzam, kaşıntı ve yaralar. Kova Burcu. Vücutta uzuv olarak baldırlar, dolaşım sistemi, hastalıklar bacakları, bilekleri ve bu uzuvlarda ortaya çıkan tüm rahatsızlıkları yönetir. Damarlarda pıhtılaşma yaratan ya da kanı bozan tüm dolaşım sorunları, kramplar ve benzeri hastalıklar. Balık Burcu. Vücutta uzuv olarak ayaklar temsil eder. Ayaklardaki tüm hastalıklar, mesela gut hastalığı ya da bu uzuvlardaki tüm topallıklar ve ağrılar. Genel olarak tüm balgamlar, kabuklu yaralar, kaşıntılar, şişlikler, patlamış açık yaralar, kanın bozulmasından kaynaklanan çıbanlar, soğuk algınlıkları, rutubet hastalıkları ile ilişkilendirilir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Video hakkındaki düşünceleriniz bizim için çok kıymetli. Bunun için kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere.